Birkaç haftadır bizim buralarda bir haller oluyor.
İşte karşınızda baca kebabı. <laughs> Şahane bilmeceler hazırladım. <laughs> Ben yöresel lezzet turu için geldim.
Vallahi ben de ata binmek için geldim.
Ciddi olamazsınız.
Ah kuzum.
Yani tatlı yok mu?
Yok.
Ah, beni ilk otobüsle geri yollayın. Ah.
Toplanın böyle. Bu haritamız. Bu da ilk bilmecemiz. Cevabı bize gideceğimiz yeri verecek.
Gideceksin at üzerinde vadinin en derinlerine.
Sen midilli misin, keçi misin anlamadım.
Hadi boncuk.
Ses patörünü hazırla. Patlamayan çömlek bunda.
Kim bilir yine başımıza ne işler açtın Hayri.
Uhu, ajan takımı.
Hadi topuklayın. Etrafımızı sarıyorlar. E, kabak gibi ortadayız.
Çömleği bize verin.
Hadi oradan.
Çarpışan otoda gibi kullanmayın şunları.
Geliyorlar.
Rafadan'ı o çömezlerden önce biz yakalamalıyız.
Bir şeyi hesaba katmadılar. Bizi, yani Rafadan Tayfa'yı. Ali! Eh, aldınız mı çömleği? Adamlar kene gibi yapıştı Hale!
Hmm.
Bu inanılmaz. Gerçekmiş ha? Rafadan Tayfa'nın beşinci sinema filmi Kapadokya yirmi yedi Aralık'ta sinemalarda.